Paris 2024 Olimpiyatları açılış töreninde sahne alan Paris Taiko Ensemble grubu Bodrum Belediye Meydanı'nda bir gösteri gerçekleştirdi. Gösteri büyük beğeni topladı. Japon davul sanatını dünyanın farklı ülkelerinde sergileyen Paris Taiko Ensemble, Japon Savunma Sporu ve Ruhsal Gelişim Kulübü'nün davetiyle Bodrum'a geldi. 16 Ağustos günü kulüp bahçesinde gösteri sergileyen grup, 17 Ağustos Cumartesi akşamı ise Bodrum Belediye Meydanı'nda gösteri sundu. Yaklaşık yarım saat süren gösteri büyük beğeni topladı. Ortakent'te faaliyet gösteren Japon Savunma Sporu ve Ruhsal Gelişim Kulübü'nün Yönetim Kurulu üyesi ve Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Togay Şenalp, gösteriyle ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Japon davul sanatı, geleneksel Japon davul sanatını da Paris'te bir ekip çok iyi yapıyor ve çok ilginç bir şekilde onun başındaki kişi Türk. Fransızları ve Japonları bir araya getirmiş bir kişi. Tulga Yeşilaltay. Paris Taiko Ansamblı kurup Fransızları ve Japonları bir araya getirdi ve tanışmamız sonucunda 3 ay önce kendisinden ders almaya başladım Paris'te ve onları buraya davet ettim. Zaten o da eski bir Bodrumlu ve burada olmak istedi o da ve arkadaşlarıyla beraber Paris Olimpiyatlarının arasında, iki konser arasında buraya geldiler.
Paris Taiko Ensemble grubunun Paris Japon Konsolosluğu, Fransa Aikido Federasyonu ve Dünya Olimpiyat Komitesi tarafından özel olarak davet edilen bir grup olma başarısı gösterdiği bildirildi.